Güzel bir gece. Ödül törenindeyiz.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Çok şükür ya. Her şey yolunda, şahane. Güzel, bütün ailem burada bugün. O yüzden heyecanlıyım.
Maşallah diyelim.
Evet, göreceğiz.
Neler söylemek istersiniz ödül töreniyle alakalı?
Vallahi çok güzel. Bugün güzel bir gece. Benim için heyecanlı bir gece. O yüzden çok mutluyum. Bir kere annemlerin yanında böyle bir geceye şahit olmak benim için çok kıymetli. Mutluyum, keyfim yerinde ya.
Evet, anneleriniz de buradaydı ama göremedik biz de onları da sadece bir uzaktan detay yaptık.
Evet, evet. Onlar içeride oturuyorlar. Muhtemelen bir şimdi önden bir teyzemle onlar konuşurlar. Küçük bir sohbet vardır. Yanlarına katılacağım birazdan ben de.
Hazırlığı soralım. Gayet de şıksınız.
Tabii ki.
Güzel bir şekilde hazırlanmışsınız.
Çok teşekkür ederim.
Kameralar lütfen.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki.
<laughs> Kaç saatiniz aldı?
Yok vallahi çok kısa aldı bu sefer. İnanır mısınız? Normalde benim bir saat falan sürer. Bu sefer bir 20 dakika falan. Çünkü öncesinde bir çekimim vardı. Makyajım hazırdı. Direkt giyindim çıktım.
Ha, bu sefer uzun sürmedi yani.
Bu sefer en kısa hazırlanmam olabilir. Normalde ben saatler sürüyor bizim. Kadın olmak zor.
Peki hemen kısadan bir girelim o zaman.
Tabii ki.
İlişki konusuna var mı yok mu buna bir netlik getirelim önce.
Hiç getirmeyelim netlik.
<laughs> Neden?
<laughs> Hiç getirmeyelim netlik.
<laughs>
Her şey yolunda. Şimdi getirmeyelim bir şey ya.
Şükrü Bey'le dostluğunuz, arkadaşınız devam ediyor mu?
Tabii ki ediyor. Tabii ki de.
Görüşüyorsunuz.
Tabii ki. Hiçbir problemimiz yok.
Hı hı. Biz şeyi göremedik, ayakkabıları veya terlikleri göremedik ama onlar önemli.
Biraz biz yani şöyle, şimdi ben hiç güzel, çok utanç verici bir an böyle ayağımı açmak. Şöyle bir ayakkabı giydim. Sade kullandım bu sefer.
Evet, biraz Serenay Sarıkaya terliklerini anımsatıyor mu?
Direkt şu kadar.
<laughs> İzlediniz bugün.
Yok görmedim.
Terliklerle dışarı çıkmış da bayağı bir gündem oldu Serenay Hanım.
Vallahi ben de genelde terlikle çıktığım için yani çok normal bence. Bir de yaz vakti artık sıcak, şu an hala bile sıcak. O yüzden direkt insan rahat giyip çıkmak istiyor.
Siz normalde bu kadar heyecanlı mısınız?
Evet, normalde de hep böyleyim biliyor musunuz?
Havaalanında karşılaştım.
Her zaman böyleyim.
<laughs>
Her zaman. Biraz böyle tez canlı bir yapım var benim sanırım.
Neden?
Yani böyleyim doğuştan böyle, hani enerjim yüksek diyelim biz ona.
Peki var mı projeleriniz?
Evet, çok güzel şeyler var. Şimdi Milano'ya gidiyorum moda haftasına. Yarın güzel bir defile temposuna gireceğiz. Yani bütün böyle Fendi, Etro, Max Mara defileleri var katılacağım. Çok heyecanlıyım onlar için. Yarın güzel bir hazırlık süreci olacak benim için.
Sibil Hanım, bu popülerliğiniz biraz da Şükrü Bey sayesinde oldu mu olmadı mı bunu size sormak zorundayız. Çünkü yazılan çizilenler bunlar.
Tabii ki de. Yani sosyal medya öyle bir yer ki tabii ki herkesin birbirine bir katkısı oluyor.
Etkisi var mı?
Yani bu soruya cevap vermek biraz şimdi komik oluyor tabii ki. Ben de yıllardır bu mesleğin içindeyim. Ama tabii ki sosyal medya yaptığımız için ve ilişkimiz göz önünde olduğu için o dönemde ister istemez oluyor tabii ki de.
İlişkinizin devam etmesini ister miydiniz hala?
Bunlara hiç cevap vermeyeyim lütfen. Çok teşekkür ederim.
Peki. Ben teşekkür ederim Samet Bey. Ayrıca.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Ben de öyle. Görüşmek üzere.
Heyecanla sizi bekliyoruz.